Homofobik söylemlerde bulunduğu için oyundan banlanan oyuncu. 2018 yılının sonlarına doğru bir Fallout 76 oyuncusu olan AJ ve arkadaşları normal bir şekilde oyun oynuyordu. Daha sonrasında Nathan adlı bir adamla karşılaşıyorlar.
Hello?
Bu karşılaşmadan sonra AJ ve arkadaşları Nathan'ın itemlerini ne kadar çok beğendiğini söyledi ve daha sonrasında Nathan teşekkür ederek gitti. Sonrasında aradan kısa bir zaman geçti ve Nathan arkadaşlarıyla birlikte AJ'in ekibinin yanına geldi.
All queers.
Daha sonrasında onları zorbalamaya başladı ve onlara gay demeye başladı ve homofobik söylemlerde bulundu.
All gays.
All gays.
Nathan ve arkadaşları AJ'in ekibini öldürüp onları zorbaladıktan sonra AJ ve arkadaşları sunucudan ayrıldı. O dönemlerde Fallout 76'da report sistemi bulunmuyordu. Bu yüzden AJ, Nathan ve arkadaşlarının yaptıklarını klip aldı ve daha sonrasında Twitter'da paylaştı ve yetkililerden yardım istedi. Bethesda bu durumun farkına vardı ve olaya karışmış tüm oyunculara 3 gün ban attı. Sonrasında Nathan eşcinsellerin temizlenmesi adında bir YouTube başlığı attı ve daha sonrasında pişman olmadığını belirtti. Bu olaydan sonra Nathan ve arkadaşları oyundan kalıcı olarak yasaklandı.